Heh, burada. Al. Dediğim gibi bu sefer değişik bir iş. Kimseye görünmeyeceksin. Bak adamlar sağlam ayakkabı değil, gümbürtüye gidersin söyleyeyim ben.
Ya sormayayım sormayayım diyorum ama biz ne taşıyoruz bu kutuda? Ha? Kaşıkçı elması falan mı?
Fazla merak iyi değil derler değil mi?
Ulan yemin ederim kirli işlere bulaşmış bunlar ha. Kim bilir ne haltlar karıştırıyorlar.
Tamam. Ben gideyim madem.
Tamam. Al şunu da tak kafana. Resim vermeyelim adamlara. Güzel güzel hadi.